Geçenlerde U S C I S'e karşı çok güzel bir zafer kazandık. Yaklaşık üç yüz sayfa bir paketle U S C I S'i olumlu karar vermeye ikna ettik. Hemen anlatıyorum ne olduğunu. Bizimle biri iletişime geçti. İlk önce benden randevu aldı. Durum şu: çocuğun eşi Amerikan vatandaşı. Evlilik yoluyla yeşil kart başvurusu yapıyorlar. Her şey güzel, mülakata giriyorlar, mülakattan çıkıyorlar ve evlerine bir mektup geliyor. Mektup diyor ki sen bize yalan söyledin. Seneler önce statünü ihlal etmişsin ama evlilik yoluyla yeşil kart başvurusu yaparken doldurduğun o I dört yüz seksen beş formundaki "Have you ever violated your status" sorusuna hayır cevabı vermişsin. Yani misrepresentation yaptın. Bu yüzden de biz senin kartını onaylayamayız. I altı yüz bir waiver başvurusu yapman lazım. Ayrıntılı baktık biz bu arkadaşın durumuna ekiple. Ben dedim ki biz bu işi alırız. Böyle iş olmaz. Yaparız da işini. İşi biz devraldık. Cevap verme süremiz de otuz günden azdı. Biz dedik ki müvekkilimiz kanuni anlamda yalan malan söylemedi. Al sana yalan söylemenin hukuki tanımı bu. Müvekkilin durumu bu. Uymuyor. Ki zaten Amerikan vatandaşıyla evli bu adam. Statüsünü korumamış olsa bile yeşil kart alabilir. üç yüz sayfaya yakın bir paket hazırladık. Tabii I altı yüz bir waiver başvurusunu da hazırladık. Müvekkilimizin yalan söylediğini kabul etmeden. I altı yüz bir waiver başvurusunda da eğer müvekkilimiz yeşil kartını alamazsa Amerikan vatandaşı eşin çekeceği bütün zorluklardan bahsettik. Ve memura güzel bir yazı yazdık. Bu üç yüz sayfalık paketi U S C I S'e gönderdik. Biz paketi gönderdikten on gün içerisinde müvekkilimizin yeşil kartı onaylandı ve ondan bir hafta sonra da müvekkilimiz kartını aldı. Gerçekten hayatımda en çok sevindiğim dosyalardan bir tanesi oldu bu dosya.